Evet arkadaşlar, köşe başı arsa, 700 metrekare arsa, fiyat 7 milyon 500 bin Türk lirası. Eğer bir ev alacaksanız ama sonra da alırım derseniz, tam karar vermediyseniz bu eve bakmayın. Çünkü baktığınız zaman direkt alırsınız. Mükemmel bir ev değerli arkadaşlar. Güzel yapılmış. Daha önce sunmuştum ben size ama güneş kırıcılar, eksikler vardı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Aydın, Didim, Akyeniköy, Yeşiltepe'deyiz. Bu evin fiyatı 7 milyon 500 bin Türk lirası. Sabırla beraber evi tanıyalım. İskanı alınmış. Havuzu bile iskanlıdır arkadaşlar. Bütün klimaları Samsung marka takılmış. 700 metrekare bir arsa içinde yeni sıfır iskana alınmış. Dediğim gibi en yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 14 kilometre yakınlıktadır. Burada 3-4 tane market var, bir restoran var, bir kafe var. Aracınız yoksa Didim'e, Akbük'e gidip gelmek zor olur. Bunu böyle söyledik, fiyatını da söyledik. Arsa tekrar 700 metrekare değerli arkadaşlar, havuzu da ruhsatlıdır. Ve bunlar gerçek çim, otomatik sulama sistemi var, zaman uyarlıdır. Can, şimdi ne yaptın? Evi bir küçült kadrajını, evin hepsini al, evin hepsini al, bahçeleri al. Biraz bahçeyi size iyice tesvirlemeye çalışacağız. 5 odalı bir evdir arkadaşlar. Zemin katta 2 oda var. Zemin katta bu mimar eşliğinde yapmış. Mimar başında durmuş. İnşaatın başından sonuna kadar. Üstte de 3 oda var. Altta salon, ada mutfak, bir de konsol merdiven var derken ve sevgili Can, geç buradan, köşe başı bir arsadır arkadaşlar. Köşe başı bir arsa ve şimdi yürüme yolları yapmışlar. Kapıdan bir çıkarsana, kapıyı bir aç. Kapıdan gelmiş gibi yap. Diğer tarafta da araç için bir otopark var arkadaşlar. Evet, bu yol, bu taşlı yol, bu karolu yol, böyle aslanlı yol direkt evin girişine gidiyor arkadaşlar. Burada da limon ağaçları ekmişler. Bu yandaki evi de biz Aydınlı bir hanımefendiye satmıştı. Kendisi Belçika'da yaşıyor, yandaki ev. Bu duvara da aplikler yapılmış. Tabii bunlar zaman uyarlı. Biz biraz daha havada kapalı dedik. Biraz görseli iyi olsun diye yaktık ışıkları. Değerli arkadaşlar, bu daha önceki çekimde bunlar yoktu. Bunları sonra eklentiler yaptı. Bakın bu veranda alanı güneş kırıcılar yapmış. Ve gel burayı bir özetleyelim. 40 metrekare bu teras, bir de yandaki teras var. Sevgili Can, geç oraya, ben bir şey arz edeceğim. Evet. Bunlar biz yakmadık. Daha bir elektrikçinin ufak bir işi vardı. Bu güneş kırıcılarda spotlar var. Onlar da yanacak. Terasımız 60'a 60. Bu renklerde kale bodurlar ya da granitler kullanılmış. Bu sütunlar sonradan yapıldı. Efendime söyleyeyim, buraya bir priz, bir de bir soket var. Bakın bu lambayı açıyorsun, kapatıyorsun. Sonra bu tarafa tekrar geldik.
Bu alan mutfağa ait arkadaşlar. Bu alandan mutfağa çıkılıyor. Mutfağa ait bir teras var ve burası da salon tarafı. Tekrar bu sütunda bir daha priz var. Böyle lambalar var. 700 metrekare bir arsa. Ve havuzu bir göster. Bir geri git. Çok geri git. Çok geri git. Havuzu tam başında bulun. Evet, havuzumuz bu arkadaşlar. Taşımalı sistem, denge deposu, motor dairesi var. Palmiye ağaçları da süslemiş. İçinde birkaç tane de zeytin ağacı var. Bu da duş yeri. Bu duş yeri biraz yakından gösterelim. Böyle klasik, sonra başınıza iş açacak şekilde yapmamış. Böyle hafif bazıları yapıyor. Su nereye gidiyor belli değil. Ancak bu burada bir 3 santim bir çukur yapmış. Su giderinde yapmış. Bu da duş yeri arkadaşlar. Bunu da özetledik derken evet, bu palmiye ağacı var burada. Diğer tarafta zeytin ağacı, balkonlarda o diğer tarafta geniş bir balkon var. Otomatik sulama sistemi dedik. Taş duvarlarla çevrilmiş. Efendime söyleyeyim, binanın eteklerinde tekrar diyorum. Arkadaşlar bakın, binanın eteklerinde bunlar, bu spotlar da güzel ve buraya tekrar drenaj yapmış. Yani bu sular bazen burada yıkanıyor ya, bazen nereye gittiği belli değil birçok inşaatta. Ancak bu buralara da ayrıca gider yapmış. Bu da otomatik sulama sistemi. Evet ve geç biraz karşıya bu pencereleri göster. Arkadaşlar bunlar binanın dış cephesinde estetiklik yaratsın diye bu merdiven kovasının sütun camlar var ya, buğulu camlar koymuş. Bu da tekrar estetiklik amaçlı hem salondan, evet, biraz dışarıyı görmek için, bu cepheyi görmek için böyle bir plan çizmiş. Ve köşe başı dediğimiz için sevgili Can, birazdan evi göstereceğiz arkadaşlar size. Şimdi ben şurayı, kusura bakmayın ses çıkardık biraz. Çünkü ne halde izliyorsunuz bilemeyiz. Evet, burası da araç otoparkımız. Araç otoparkımız da burası. Ve bana doğru gel Can. Gel bana doğru. Odanın bir tanesi de giyinme kabini gibi bir bölüm de yapmışlar. Tekrar önemli diyorum bunlar. Bu çimlerde de olsa buralarda su akar ya, buralarda işte gider yapmış. Spotları gördünüz. Binanın dış cephesi su bazlı sıvalar kullanılmış. Buraya da bir işte çapa olur, bir şey olur, onları koymak için bir depo yapmış ve renklerini de nasıl yapmış? Renkleri de çimli. <clears throat> Neyse, bu nasıl açılıyor ki? Evet. Burayı bir göster. Burayı bir göster. İşte su hidrofor, elektrik şarteller, çapa, kürek bir şeyler koymak için orayı da yapmış. Taş duvarlar, mahkem limon çam ağaçları. Çam limon ağaçları mı ne deniliyor ona? İşte neyse o. Ve bu kapıdan başlamıştık biz arkadaşlar. Bu kapıdan başlamıştık, gelmiştik. Evin dört tarafını size Yapabildiğimiz kadar dilimizin, kabiliyetimizin olduğu kadar size sunmaya çalıştık. Ve tekrar başladığımız yere geldik. Buradan ne yapıyoruz? Buradan tekrar evimize doğru yol aldık. Evimize doğru yol aldık. Evet, dış cephe spot aydınlatmalar, akses böyle estetiklik olsun diye güzel çalışılmış. Zaten biz ne kadar desek de siz daha iyi anlarsınız. Ve şimdi merhaba ev dedik. Merhaba evimiz. Çelik kapımızı açtık. Burada bir vestiyer portmanto var. 3 kapılı. Burada da bir dikey bir ayna koymuşlar. Burada da bazen işte ayakkabı çıkar, giy falan burada oturulur. Bu evin girişi. Evin girişi. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Bu kapıyı kapatalım, ceylan yapmasın. Bugün biraz esinti de var. Evet, bu vestiyerimiz. Vestiyerin arka tarafında mutfak var, ada mutfağı da var. Ve bu ada mutfağı bir gösterelim. Arkadaşlar bu ada mutfak. Ada mutfak denir mi buna? Ada mutfak olsa acaba ocağın davlumbazın burada mı olması lazım? Ocak burada. Artık nasıl değerlendiriyorsanız öyle değerlendirin. Burası şişman buzdolabı yeri arkadaşlar. Şişman buzdolabı yeri. Mutfak çekmece kulpları gayet güzel olmuş. Mikrodalga, çimson, tezgah, efendime söyleyeyim buraya da bulaşık makinesi. Mutfak kapakları gayet güzel. Alnına da çimson yapmışlar. Buraya da ocak üstüne dablumbaz ve buradan da dediğim gibi bir teras var arkadaşlar. Yani havuz başında bir alan oluşmuş. Burada 7 milyon 500'den biraz pazarlık var. Sinekliği var. Klimaları da size göstereceğiz. Tekrar benim olduğum yere geç. Mutfağı gösterdikten sonra salonu da göstermeye çalışacağız. Evet. Teras orada. Biraz daha geri git, bir yere ayağın ıslanmasın. Heh. Biraz daha geri git, tam oraya terası tam göster. Ha, sana zahmet canım benim. Heh. Evet. Şimdi burası mutfaktan çıktık. Bakın mutfaktan çıktık. Burada bir terasımız var ve mutfağa doğru gel şimdi. Mutfağa doğru gel. Yerler 120'ye 60 ebatlarında granit. Sanırsam 210 metrekare net kullanım alanı olan büyük bir evdir. Mutfak bu. Şimdi benim olduğum yere geç. Evet, 24 binlik bir tane Mitsubishi, ben Samsung dedim. Mitsubishi klima var 24 binlik. Buraya da TV ünitesi konulur. Fazla boğmamış. Bazen böyle çok renkli renkli garip haller alır ya evlerde. Birçoğu diyor ki bu ne diyor, böyle olur mu diyor. Ama demek ki bu mühendis mimar bu inşaatı yapınca Belki o eleştirilere esas alıp biraz daha sade yapmaya çalışmış. Burası salon. Salondan tekrar burada bir alan var arkadaşlar. Yavaş yavaş anlatıyorum. Amacım uzatmak değil. Bağışlayın beni iyi anlayasınız diye. Mutfağın önünde böyle bir yer terası vardı. Üstünde güneş kırıcılar var. Burada tekrar öyle bir terasımız var. Dilerseniz bu tarafta zaman geçirirsiniz. Dilerseniz mutfak tarafında binanın hem güneş ışınlarını biraz kesiyor hem de binanın böyle makyajı olmuş. Binayı biraz daha zengin etli gösteriyor. Ve bu pencereleri dışarıdan size göstermiştim. Bu salonda 3 tane dikey birbirine paralel, bunların aynısı. Konsol merdiven tarafında ve kalorifer tesisatının altyapısı da var. Merhaba abi. Burası da merdiven altı ve dolandık dolandık. Şimdi nereye dolandık? Kapımız burada. Burada bir oda var. Yanda bir oda var. Orada bir depo var. Üstte de 5 odamız, üstte de 3 oda var. Bu odanın içinde bir banyo değil arkadaşlar. Bu geniş bir banyo. İçeriye de ahşap desenli granitler kullanılmış. Biraz yakına gel, burayı iyice özetle ben çıkayım. Heh. Bu duşakabinin içi. Gideri de göster. Giderler o vitritiye malzemeleri kaliteli kullanılmış. Yerinde görmeden etmeden karar vermeyin. Biz de diyoruz gelin görün öyle karar alın. Bunlar da fena değil. Evet, bunlar da fena değil arkadaşlar. Hilton dolaplar, taşlar, ayna seti falan. Banyomuz bundan ibaret. Kapılar lake kapı, 210 metre kapalı alanı var. İskana alınmış. Hiçbir eksiği yok. Yerler tekrar ahşap desenli granitlerdir. Bunlar parke, laminat değil. Yani o görüntüde ancak granittir bunlar. Bilginiz olsun. Bu odayı da gösterdik değil mi sevgili Can? Bu odayı da gösterdik. Oda 1. Dışını gösterdik. Efendime söyleyeyim. Ve şimdi ne yaptık? Geldik, geldik, geldik. Bak güneş açtı. Geldik. Bu da ikinci odamız. Bu da ikinci oda. Elektrik aksamı gayet fazla kaliteli, güzel bu soketler kullanmışlar. Vico markaymış. Süpürgelikler yine görüyorsunuz. Evet. Bu da ikinci odamız. Ve burada evin idaresi anlamında bir depo, bir wifi, bir şeyler koymuşlar. Hani olur ya bir şeyler koymak, süpürge makinesi koy işte internetmiş, bir şeymiş. Onlar da oraya bir yer yapmışlar ve güzel olmuş. Bu da konsol merdiven. Aslında betondan merdiven daha uygun olur ama bu biraz daha cafcaflı gösteriyor herhalde. Burayı da konsol merdiven yapmışlar arkadaşlar. Buna konsol merdiven diyorlar. Rahat, güzel bir merdiven. İşte biraz daha Yani ne diyebilirim? Cafcaflı diyorum. Evet. Şimdi geç buraya. Bütün panjurları var. Sadece eşyanızı alıp gelip eve girebilirsiniz. Eşya alırken de klima almıyorsunuz. Yani bence klima da çok para tutan bir şey. Bu da zemin üstü birinci kat, böyle bir gel. Tekrar geri git, bir yere çarpmadan iyice okursun. Buraya da bu koridorun sonuna çamaşır makinesi düşünülmüş. Evet, yükseklik 2,70 ve dolan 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 git babam. Heh. Çıktığımız merdiven de bu. Merdiven kovası da bundan ibaret arkadaşlar. Merdiven kovası da bu dedik. Şimdi gel gelelim bu odayı bir gösterelim. Bu arkadaşlar üçüncü oda. Bu odada ebeveyn banyo var, bir balkon var, bir de bir giyinme kabini var. Yavaş gel. Evet. Bu üçüncü oda. Daha iki oda daha var. Yani toplamda 5 oda var. Arsa 700 metrekare. Yeni sıfır iskanı alınmış. Bence güzel mi? Güzel bir ev. Bir arkada kapalı bir balkon var. Banyoyu da göstereceğiz. Burası da giyinme kabini. Bu kapaklar mutfak cinsinden lake kapaklar yapmışlar. 2, 4, buraya terekler yapmışlar. Burada da bir kapak var. Burada dolaba gerek yok. Direkt efendime söyleyeyim kabin, yani giyinme kabini. Bu ne yaptı? Aşağıda bir banyo vardı. Bir tane banyomuz da burada. Bu çift eviyeli, çift ne, çift batarya mı? Banyo işte Hilton dolabı, bu terekleri gösterdi. Klozet burası. Ve nişler de var. Diğer banyoda da var. Temizlik ürünleri koymak için. Bunlar da bordor. Bunlar granit tırtırlı. Bunlar tane tane satılıyor. Biraz pahalıdır onlar. Bu da ikinci banyomuz. Ve üçüncü odayı gösterdik. Geldik. Bu evin arka tarafına bakıyor bir oda. Bu ebeveyn banyolu olduğu için biz size bunu göstermeye çalıştık. Evet, bunu da böyle gizlemiş. Bu süsler de binanın dış cephesini estetikliği yaratmış. Bu da yatak odasının efendime söyleyeyim balkonu. Kapı 90 santim. Bazı kapılar çok ufak oluyor. Bu biraz daha işte bir mimar falan demek ki eli değse farklı oluyor. 90 santim yapmış. Bazı kapılar çok ufak kalıyor. Ve geldik arkadaşlar. Burası da bizim dördüncü odamız. Orayı da göster. Dördüncü odayı da göster. Dördüncü odadan nereye bakıyoruz? Bir de dördüncü oda böyle havuza mavuza her tarafa bakıyor. Evet. Sevgili Can. Heh. Dördüncü odayı da göster. Gel burayı da göster. Gel.
Dördüncü odanın önünde böyle bir teras gibi güzel geniş bir balkon var. Burayı da gösterdik değil mi? Burayı da gösterdik. Bizim levha da bir rüzgar götürüyor, bir getiriyor. Adamın kapısı çarpılmasın. Doğramalar, dış doğramalar fena değil. Didim standartlarında. Güzel doğramalar. Kapılar da göster. İşte bunlar oksitlenmez. Biraz daha uzun ömürlü. Menteşeler üçlü koymuşlar. Bakın 1, 2, 3. Bazısı 2 tane koyuyor. Sonra sıkıntı olabiliyor. Ve geldik. Bu da 5. oda. 5. odamız da bu. Bu da bizim 5. oda. 5. odamızın önünde tekrar bir balkon var. Tekrar bir balkon var. Evet, balkonumuz da burada. Balkonu bir göster. Bu balkon biraz daha nasıl dolanıyor? Gel, beni takip et. Gel. Bu balkon arkadaşlar. Bakın geliyor. Buradan da koridora giriyor. Böyle koridora giriyor. Bir koridordan dolan, dolan, dolan ben tekrar çıkıyorum. Heh. Ve bakın bu da koridora. Gel şimdi öne doğru gidelim. Heh. Koridordan da bu balkona çıkılıyor. Efendime söyleyeyim. Geldik, geldik, geldik. Balkonumuz burada bitti. O diğer tarafta Fransız balkon olarak düşünürsünüz. Düşünebilirsiniz. Doğramalar Didim standartlarının biraz üstünde dış cephe doğramaları. Bakın klima aşağıda vardı. Bu Mitsubishi. Salonda bir tane vardı. Can burada da bir tane var. Etti 2. Bir dakika, burada var mı? Ha, burada da var. Etti 4. Bütün odalarda klima var arkadaşlar. Yok. Şimdi burada 3 oda, üçünde klima ben gördüm. Var. Salonda var. Etti 4. Değil mi? Şimdi hangi banyoyu?
Arkadaki.
Ha, burada bir banyo daha var. Evet, o yatak bunu gösterdik ha. Yok, göstermedik. Bir banyoda tekrar burada var. Bu etti 3. banyo değil mi? Yine Hilton dolabımız, yine taşlar, yine bu cıkcıklı ve evet bunu göstermemişiz. Yine geniş, geniş bir banyo. Taşlar değişik değişik yapmışlar. Bu genç bir kardeşimiz, heyecanlı bir kardeşimiz. O yüzden burayı da bunu kapatayım. Şimdi burada ne gösterdik Can? 3 oda, 2 banyo, balkonları gösterdik değil mi? Bir de her odada şey vardı. O kapıyı kapatsana zahmet bir eline. Bir de her odada Mitsubishi marka klimalar vardı. İşte başka ne diyeceğiz? İskana alınmış her şeyi böyle çok hassas iskan var mı bilmem, böyle çok kuşkulu davranan beylere diyorum. Burada evet. Şimdi bir klima salonda var. 3 oda da yukarıda, 4 klima takılı. Burada klima yok.
Burada yok. Yani 4 tane klima var arkadaşlar. Salonda var, üstte 3 odada var. Başka da kaç dakika oldu? 17,5. Burayı da özetledik. Ev güzeldir arkadaşlar. 7 milyon 500'den biraz pazarlık var. Biz buraya çekime gelirken 7 biliyorduk. Yani 7.000 Türk lirası üstünde. Beyefendi geldi dedi ki valla ben dedi bir şeyler oldu dedi, ben o para veremem dedi. Sen 7,5'te biz pazarlık yaparız dedi. Ayrıca şu anda bir beyefendi de var, tanık oldu. Bura zaten bir ay önce 6,5 benim müşterim verdi. Veremedi yani, vermedi. O aile de bir tane ikinci el aldı. O zaman 6 milyon aldılar. O zaman eğer o rakama verseydi burayı alırdı, vermedi. Yani ben de çok ısrar ettim. Ama yani gelip gördükten sonra insan birbirini yoklar. Ama dediğim 6,5, 6.700'lere falan asla vermez. Onu da söyleyeyim. Yani bilginiz olsun. Ama bana bakmayın, yine ev güzel mi? Gerçekten güzel. Gelin bakın edin. Öyle yol alalım sevgili Can. Gel, ne kadar güzelmiş bu ev. Güneş de çıktı. Güneş karlı dağlarda, yıldızlar ilkbaharda. Arkadaşlar ev bu. Suyun da hafif şarıl şarıl sesi var böyle. Ne diyeyim ki panjurları var, bir şeyler var. Burada da bir şey var Can. Bak, bak, bak. Burada da bir gölgelik var. Arkadaşlar ne istemişler, ne istiyorsun? İki göz. O yüzden evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla bu evi bence kaçırmayın. Yani böyle adamı sıkıştırarak aman alma demiyorum. Ancak ev alacak kişi iyi biliyor. Bunu da özetlemeye çalıştım. Hoşça kalın, iyi günler.